Evet arkadaşlar, Attraction kanalına hoş geldiniz. Yine atraksiyon peşindeyken bir ceylan iskeletiyle karşılaştık. Kafatasını patlatmayı deneyeceğiz. Bakalım ne kadar sağlam. Ceylan iskeleti arkadaşlar, gördüğünüz gibi kafatası. Evet arkadaşlar, iki torpil barutuyla patlattık. Ve kafatası şu anda burada yok. Paramparça olmuş. Hatta arkadaşlar bakın, parçası ağacın üstüne düşmüş çıkmış. Kafatası paramparça olmuş.